Seyahat tutkunuysanız Endonezya'yı keşfetmelisiniz. Hadi gelin, bu renkli yolculuğa birlikte çıkalım. Endonezya, Güneydoğu Asya'nın göz bebeği ve dünyanın en büyük takım adalarından biri. 17 binden fazla adasıyla 270 milyon insana ev sahipliği yapıyor. Düşünsenize, yüzlerce dil ve kültür bir arada. Geleneksel müzik ve danslardan karmaşık el sanatlarına kadar Endonezya'nın kültürel çeşitliliği gerçekten büyüleyici. Doğal güzellikleri de bir o kadar etkileyici. Volkanik dağlar, yemyeşil yağmur ormanları ve göz alıcı plajlar. Mercan üçgenindeki mercan resifleri burayı dalış cenneti haline getiriyor. Ve tabii ki güçlü ekonomisini de unutmayalım. Tarım, madencilik ve turizm sayesinde hızla büyüyor. Bali'nin ünlü tatil köyleri, Endonezya'nın gelişen turizm sektörünün sadece küçük bir parçası. Hazır mısınız Endonezya'yı deneyimlemeye? Büyülü Asya cenneti sizi bekliyor.